Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan engeller kalkacak mı? Bu engeller dediğim zaman lütfen sadece e, yani tek bir e, konu olarak odaklanmayın. Çünkü hepimizin hikayesinde farklı engeller vardır. Kimilerinde sosyal medya engeli vardır. Kimilerinde şahıs engeli vardır sevgili dostlarım. Ee, yani bir ilişkinin evet yaşanmasına mani olan durumlar neyse bunlar ortadan kalkacak mı bunu soracağım canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Şimdi bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da var. Önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza, haycanlarımıza destek olarak git, mama desteği olarak gitmektedir sevgili dostlarım. Ve biz bunu düzenli olarak yapıyoruz. Ee, ayın yirmi biri ile yirmi altısı arasında YouTube üzerinden bana bir ücret geliyor. İzlenme oranlarına göre canlarım. Bu hani izlenme süresi sizin orada izlediğiniz reklamlar var ya, o sebepten mütevellit. Ne kadar çok sevgili kardeşimiz bizim videolarımızı izlerse oradan bize para geliyor. Sizin bu kanala abone olmanız, yorum yazmanız ve beğenmeniz etkileşimi artırıyor canlarım. İzlendikçe de bize para geliyor. Biz de bu paraları mama alıyoruz. Mama aldığımızda da faturalarımızı toplu kısmında paylaşıyoruz. Her şey şeffaf ve net canlarım. Şimdi bunlar böyle açıklama gereği hissediyorum ki şimdi yeni gelen kardeş, eski dostlarım tabii biliyorlar. Yeni gelen kardeşlerim de aydınlanması gerekiyor canlarım. Neyin neden hizmet ettiğimizi, ne yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu arada ben bu işi de resmi olarak yapıyorum. Resmi olarak benim danışmanlık şirketim var sevgili dostlarım. Muhasebecim var, avukatım var, asistanım var. Bir şekilde, yani bu şekilde daha doğrusu. Şimdi Fidel önümde dolandığı için konuşamadım. E, bu işi resmi olarak götürüyorum canlarım. Biliyorsunuz e, güven benim için çok önemli e, ve her şeyim şeffaf ve net. Tekrar yine aynı şeyi söylüyorum canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Sen şuraya gel. Öncelikle aklınızdaki kişiyle sizin enerjilerinize bakacağım. Şimdi, evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum canlarım. Evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisi nedir? Size karşı enerjisi nedir dediğimizde ayrılık geldi canlarım. Şimdi buyur gel buradan yak. Şimdi uzaklaşma, sırt dönmeye, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ya da mesafe koyma dedi canlarım. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiyi size mesafe koymuş, ayrılmışsınız. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne vardır dediğimizde kurnazlık geldi. Şimdi aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük dedi. Burada siz mi kurnazlık yaptınız?
Ya da aklınızdaki kişi mi size kurnazca davrandı? Bunun e, yani resmen ince bir çizgi var burada e, fark edilmesi gereken. Bunun, bu sorunun cevabı sizde. Ben bilmiyorum canlarım, tamam mı? Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde kayıp geldi canlarım. Kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir bakın yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Yani şu anda bu insanla bir ayrılık sürecine girdiyseniz demek ki ilişkinizin başka bir duruma evrilmesi için. Hani diyor ya, hayatım alt üst oldu diye endişe etme. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını diye bir söz vardır <laughs> Mevlana'nın. Aynen o şekilde canlarım. Hayatınız eğer alt üst olduysa, şu anda bir yıkım içerisindeyseniz canlarım, demek ki duru hayatınız, durumunuz e, ya da ilişkiniz başka bir duruma evrileceği için e, bu durumları yaşıyorsunuz sevgili dostlar. Ben hep hani diyorum ya, uyanın, uyanın, uyanın ya da uyanalım. Hadi ben de kendimi de dahil edeyim. Çünkü ben de bu süreçlere geçmiş bir, e, aşmış bir ruh olarak söylüyorum. Evet. Yani e, ben hep şunu diyorum. Yani uyanmak, kimileri bizi hani böyle şey Pamuk Prenses gibi öperek uyandırmaz canlarım. Bazen bir kova suyla uyanmak zorunda kalabiliriz. E, bugün bir danışanım geldi. Böyle hani bütün tuşlara basarsın ya aynı anda, işte bütün şansını denersin. O kadar çok e, tarot bakımı yaptırmış ki şimdi orada duymak istediği şeyler var. E, ve dedim ki yani ben e, senin duymak istediğin şeyleri değil de gerçekleri söylerim dedim. Yani buna hazırsanız sevgili dostlarım, evet, aydınlanmaya, hayatınızdaki bir takım sorunları şifalandırmaya ruhunuz hazırsa e, lütfen bunun için bir destek alın canlarım. Yani yine bir geçenlerde bir danışanım var. yirmi yıl boyunca, yani bak ciddi bir rakam bu. yirmi yıl boyunca bir yalanın ortasında yer almış. Şimdi bu günah değil mi? Yani Allah'ın bize lütfettiği şu canı e, o kadar gereksiz insanlar için heder ediyoruz ki yazık yani. Gerçekten zamanımıza yazık. Parayla satın alınamayan şeyi böyle ne istediğini bilmeyen narsist, bencil, egoist insanlar için harcıyoruz. Günah değil mi ya? Gerçekten mübarek gün. Yani ben sizin adınıza üzülüyorum e, bu durumlar için canlarım. Şimdi oğlum seviyorum seni. En sevdiğim çocuğum sensin. Tamam. Tamam, sen bizi şifalandırıyorsun biliyorum. Şu anda bu mübarek, mübarek günde hepimizin şifaya ihtiyacı var. Kurban olduğum Allah. Şu anda kimin ne derdi varsa bunun şifalanmasına niyet ediyorum. Şimdi gelelim. Kılı tüyü arkadaşların ya. Hiç bitmiyorlar. <laughs> Şimdi gelelim mevzumuza. Şu anda eğer bir ayrılık sürecindeyseniz, haber alamıyorsanız, şu anda onun ruh durumunda, hayatında, gündeminde neler var? Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var? Bakalım canlarım. Şeytanla açtık yani. Gel buyur, buradan yok. Yani çünkü hep diyorum ya, mübarek gün bütün ifritlerin eli kolu bağlandı <laughs> ama bunun içindeki hala içinde kalmış anlaşılan.
Çok narsist, kafası karışık. Bakacağız. Anne ile ilgili <clears throat> bir gündemi var arkadaşın. Şimdi ya çok üzgünüm ya gerçekten şu anda. Bak e, aklınızdaki kişi yani şu anda niye böyle aptalca bir şey yaptı bilmiyorum ama e, bir yalanın, bir dolanın, bir ihanetin e, içerisine girmiş arkadaş. Ne yaptığını inanın bilmiyorum. O kadar şuursuzca hareket ediyor ki yani akıl sağlığını yitirmiş, kontrolünü kaybetmiş durumda. Yani e, onunla görüşüyor, onu bırakıyor başkasıyla. Hayatında öyle çoklu bir ilişki yaşıyor ki e, kendi hanesi ve yuvası olarak gördüğü yer neresiyse burasıyla ilgili beklediğim bir sürecim var dedi. Bir konuda eyleme geçmesi gerekirken maalesef yani bir, bir şeye adım atması gerekiyormuş. Maalesef ya neyse diyerek, boş ver diyerek atmış. Şu anda bakın kendi eril veya dişilliğiyle alakalı olarak kafasının çok karışık olduğu bir durumdan söz etti. Neden kafan karışık senin? Neden kafan karışık? Çünkü dedi ben dedi iki kişi arasında kaldım. Burada dedi tercih yapmam gerekiyor dedi. Ve hayatında bir döngünün içerisine girmiş ve şu anda yine aynı şeyi söylüyor. Benim dedi bir karar vermem lazım. Bir şeyleri kestirip atmam lazım dediği bir süreç içerisinde. İletişim konusunda. Yani e, bizim oralarda bir tabir vardır. Derler ki akım derken bilmem ne dedin diye. Yani bir şeyleri yapayım toparlayayım derken sürekli bir çıkmazın içerisine girmiş. Ne toparlayabilmiş ne resmen eline yüzüne bulaştırmış. Burada anne olan bir karakterle ilgili de kumar oynamış canlarım. Yine bu basiretsizliği, vizyonsuzluğu sebebiyle şu anda acı çektiğini söyledi. Hane ve yuva olarak bir sonlanma, bir bitişten bahsetti canlarım. Bu konunun sizinle ne tür bir alakası var bilmiyorum. Şimdi gelelim sizinle ilgili mevzularımıza. Şu çocukların tüyleri ya. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet. Aklınızdaki kişiye ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz anda aklınızdaki kişi, evet aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi zihninden size dair neler geçiyor? Zihninden size dair neler geçiyor? Şu anda bildiğinizi düşünüyor. Yani bir inziva sürecinde bir barışma, bir kavuşma olabilir. Yani bu düşüncesi. Evet, barışmakla ilgili bir gündem var. Beklediğim bir sürecim var dedi.
Burada hani az önce dedi ya aile akraba, aile akraba işte başıma yıkıldı, evim, yuvam, ocağım gibi söylemler oldu ya, ben bunun bir kısmını size söylemedim daha. <laughs> Bazen şey yapıyorum burada. İçimde saklıyorum. Siz fazla üzülmeyin diye. Şimdi şaka bir yana. Yani insan evladı. Dedim ki yani düşüncende ne var dedim. Ben dedi düşünüyorum dedi ama kurnazlık düşünüyor. Bakın. Şu anda zihninin içerisine okuyorum canlarım. Ee, ben dedi şu anda bir inziva sürecindeyim. Seninle ilgili planlarım var dedi. Ama bunlar haince planlar. Neyi planlıyorsun ya? Gerçekten neyi planlıyorsun? Burada bakın o kadar narsist, o kadar bencil, o kadar bencil ki tamamen kendi çıkarlarını düşünüyor sevgili dostlarım, tamam mı? Şunu dedi, bu konunun yine diyorum sizinle uzaktan yakından nasıl bir alakası var bilemiyorum ama e, burada ailesi ve akrabaları tarafından çok fazla yara almış. Benim dedi hani bir şeyler için çaba sarf etmem lazım, bir emeğim var kendi ailesi ve yuvasında. Çok fazla emek sarf etmiş, bunları bırakmak istemiyor anladığım kadarıyla. Burada dedi ben çok yara aldım e, ve her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorum dedi. Size bir şans olarak yok. O kadar saf, o kadar iyi niyetli bir enerjiniz var ki canlarım. Barışmanız gerekirken resmen bu insan, evet, barışmanız gerekirken bu insan sizinle kumar oynamış. Ne kumar oynadın, ne kumar oynadın. Ben dedi bak sana karşı tutkum, arzum, isteğim varken dedi arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Yani bu bir zaruriyet. Gitmek zorunda kaldığı için arkasını dönüp gitmiş. Burada yapabilecekken kumar oynamış. Benim dedi hane ve yuva ile ilgili beklediğim süreçlerim var dedi. Seni seviyor muyum? Kesinlikle seviyorum. Kuyu kartı ile beraber kupası geldi sevgili dostlarım. Evet, çok yoğun duyguları var. İlişki içerisinde bakın. İlişkinizin içerisinde zorlandığı için ya orada zorlanma nedir? Ya sorumluluk almaktan korkmuştur. Ya e, size verdiği sözleri tutamamıştır. Ya sizi yarı yolda bırakmıştır. Bilmiyorum hikayeniz nedir ama burada zorlandığı için, e, bu durum onu zorladığı için sizinle kavga etmiş. Çatır çatır kavga etmiş. Tamam mı? Bir araya geldiğinizde diyor ki benim diyor kafamda e, inanılmaz korkularım, kaygılarım, endişelerim var ve ben önümü göremiyorum dedi. E, ve şu sadakatle ilgili nedir bu sadakatle ilgili mevzu ne? E, şimdi evet, e, şunu söyleyeyim mi? Siz hayatınıza başka bir insanı alsanız canlarım bakın.
Ne kendisi sahip çıkıyor ne de sizin başka birine gitmenize müsaade ediyor canlarım. Tamam mı? Sizi çaldırmaktan çok korkuyor. Yine bu da narsist bir insan davranışıdır, tutumudur canlarım. Tamam mı? Evet, bu insanla bir kader birliğiniz var. Lakin bu insanın inanç sistemi anladığım kadar çok zayıf olduğu için sürekli içinde vesveseleri var. Anlatabiliyor muyum? Yani e, kafasının içindeki şeytanlar bunu yönetiyor anladığım kadarıyla. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, ne diyeyim hocam, ne diyeyim? Kalben duygusu nedir? Bir de buna bakalım. Kalben size karşı duyguları nelerdir? Sonra da engeller kalkacak mı? Sosyal medya engeli olabilir. Her, her şey olabilir. Bunlar kalkacak mı? Evet. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Kalp çeyizinin içine bakıyorum. Şimdi o kadar e, vizyon sahibi ki hep e, prens enerjilerde çıkıyor. Yani derler bizim orada. Ver yiyeyim, ört yatayım. Yani hiçbir şey yapmayayım, sen bana hizmet et. Oluyor. Yani ne ala memleket. Şimdi burada da yine yine canlarım sorumluluğu e, biraz üstlenmemiz gerekiyor. Şimdi yani aklını ve kalbini yönetemeyen bir insandan bahsediyoruz şu anda canlarım. Diyor ki bakın e, bu insan şunun farkında. Sizin onunla evlenmek istediğinizin gayet farkında. Bunu yapabilmesi için arkadaşın çok gece gündüz çalışıp çaba sarf etmesi gerekiyor. Yani bunu yapabilecek gücü var mı? İnanın bilemiyorum canlarım. Tamam mı? Ee, siz burada e, neden böyle bir şey söylüyor? Tilkilik ve kurnazlık. <laughs> Az önce de vardı ya. Yani evet, şu anda bu ilişki bitmiş canlarım. Birincisi şu olmuş. Siz kendi değerinizin farkına varmışsınız. Böyle bir uyanışa geçmişsiniz. Şu anda ya sizinle tekrar o kandıramıyor. Şimdi Venüs de retroya girdi sevgili dostlarım. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, eski insanlar bir tek tek gelecekler. Burada siz bir uyanışa geçiyorsunuz canlarım. Tamam mı? Bir ayılma süreciniz var ya, ayma. E, o noktaya geleceksiniz. Belki de bu evredesiniz. Bu insan artık rest çektiniz. Bir duruş sergilediniz, tamam mı? Sizin onu bitirmiş olmanız. Sizin bu insana rest çekiyor olmanız. Şu anda diyor ki plan proje yapıyor. İşte nasıl bir tilkilik, nasıl bir kurnazlık yapabilirim de seni kandırabilirim.
Ve şu anda ruhen o kadar çok acı çekiyor ki anlatamam size. Aranızda sevgi var mı? Kesinlikle karşılıklı birbirinize duyduğunuz sevginiz, hatta çok derin bir sevginiz var. Ama bu insan kalbini, duygusal zekasını kullanmaktan ziyade aklını, fikrini şeytanla e, hizmet ettiği için yine kafasında yarattığı korkular, kaygılar, endişeler sebebiyle önünü göremediğini söylüyor. Onu da gözünüze soka soka bunu belirtiyor. E, yani bunu bilmenizi istedi canlarım. Ee, ölüm üstüne ölüm geldi. Ne oldu burada? Bir yani sonla e al sonlandırdınız. Neyi sonlandırdınız? Ben dedi hani şey vardı ya dedi yani. Benim dedi ailem ve akrabalarımla sen şimdi benden somut bir adım bekliyorsun dedi. E, ama dedi benim ailem ve akrabalarımdan dedi çok yara aldım dedi. Benim orada travmalarım var dedi. Benim birazcık zamana ihtiyacım var çünkü elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapabilirim ki dedi ya. Evet e, senden dedi şans isteyeceğim. E, evet sen, sen benim hanem ve yuvamsın. Ama dedi yani bunlar bunlar da okey, sıkıntı yok. Ama dedi ben e, adım atma konusunda, hayatında bir şeyleri kestirip atma konusunda tamamen çocuk enerjilerdeyim. Yani şey gibi ben buyum işine gelirse, anlatabiliyor muyum? Resmen böyle görüyor arkadaş sizi. Sizin bu insandan somut, net adımlar beklediğinizin gayet farkında canlarım. Tamam. Seviyor mu? Seviyor. Uçak geçti oğlum, korkma. Kulakları dikti. Tamam, sakin anne, sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin. Tamam. Uçak geçti oğlum. Şimdi peki engeller kalkacak mı canlarım? Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan engeller kalkacak mı? Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan engeller kalkacak mı? Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan engeller kalkacak mı dediğimizde bir şeyleri bırakmak istemiyor. Vicdan azabı var, savrup atmışsınız, bir şeyleri kestirip atacak. Bir şanstan, bir kavgadan, bir gürültüden, bir ikilemden. Ay vallahi ruhum daraldı. Şimdi canlarım bakın, aranızdaki engeller kalkacak mı? Önce hani soruyu yanıtlayarak gideyim. Evet, engeller kalkacak ama süreciniz de şöyle olacak canlarım.
Şimdi bu insan şunun farkında. Size gelirken böyle hani eline iki ekmek alıp gelemeyeceğinin farkında sevgili dostlarım. Yani bu ilişkinin ne kadar emek sarf ettiniz bilmiyorum ama yani bir sorumluluk alınması gerektiğini, kafasına esince hani çok özür dilerim gerçekten affınıza sığınırım, Dingo'nun ahırı gibi girip çıkamayacağını, tamam, bunun farkına varması lazım. Hani diyor ya, gönül diyor bir han değil bir saraydır. Yani siz padişahın karşına giderken şey mi yapıyor, paldır küldür mü giriyorsunuz? Ha, hana girersiniz, hana giren çıkan belli olmaz, tamam mı? Şu önce siz kendi gönlünüzün, kendi ruhunuzun orayı bir tahtınızı koruyun canlarım. Orayı bir hani şeye çevirmeyin. Yani şu anda diyor ki ben diyor evet bir şeyleri e, somut adımlarla gelmem gerektiğinin farkındayım diyor. Seni diyor bırakmak istemiyorum diyor. Hani birisi çalar diye de korkuyorum. Eğer diyor çalarsa diyor en büyük düşman da ben olurum ha diyor. Sizi kaybettiği için pişman mı? Kesinlikle pişman sevgili dostlarım. Yani aranızda çok ciddi bir yıkım olmuş. Bu yıkımdan sonra hani o şey vardı ya ilk baştaki kartlarımız, yıkım kartı. Ee, hani yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması diye, tamam mı? Evet, bu yıkımı yaşamışsınız ama bu yıkım, ne olursunuz burada umutsuzluğa kapılmayın. Sizin yine duruşunuz. Tamam, yüz defa e, hatasını e, hata yapar ve yüz defa sizi affederseniz yüz birinci defa yine size hata yapmaya gelir. Çünkü o alıştığı bir sistemdir onun için. Kolay yoldur. Anlatabiliyor muyum? Hani burada önemli olan o duruşu. Hani kolay yoldan para kazanmak da vardır. Bir uyuşturucu satarsınız, ne bileyim çalarsınız, ne bileyim illegal yollardan elde eder misiniz? Edersiniz bu parayı. Ya da alnınızın teriyle kazanmayı da tercih edebilirsiniz. Bu sizin özgür iradenizde kalmış bir şey. Anlatabiliyor muyum sevgili dostlarım? Yani bu insan evet bir şeyler için çaba sarf etmesi gerektiğinin farkına varması gerekiyor. Burada da sizin duruşunuz e, bu ilişkiye gerçekten yön verecek canlarım. E, şimdi bu insan gelecek mi? Kesinlikle gelecek. Sizden bir şans isteyecek mi? Kesinlikle. Bunu da gözünüze soka soka yapacak sevgili dostlarım. Ama bakın, evet bu şansı sizden isteyecek. Ee, ama sizinle de bir, bir kavganız olacak. Orada ne olursunuz rica ediyorum. Kale gibi dimdik, sağlam, ne istediğinizi bilir bir vaziyette durun ki şu başarı tacını al, şu böyle başınıza takın yani. O tahtınıza lütfen oturun canlarım. Yani siz kimsenin kölesi değilsiniz canlarım. Ne olursunuz farkına varın ya. Gerçekten yani şu şeyi başarabilirsek, eğer şu uyanışa geçersek, hayatımızda yaşadığımız her şey iyi veya kötü, e, neyse bu bizim kendi ruhumuzun, kendi tekamül yolculuğumuzda geçmemiz gereken sınavlar. Hayatımıza aldığımız insanları da kendi özgür irademizle hayatımıza alırız. Eğer bunun kabulüne geçersek, bu ilişkinin sorumluluğunu alırsak, yaptığımızın hat, yaptığımız hataların, yani hata dediğim nedir? Fedakarlıktır.
Kendinizi hiçe sayıp onu kendinizden üstün görmektir. Bu alemde, bu dünyada, bu gezegende, bu kainatta kendinizden öte göreceğiniz tek varlık Yüce Yaradan'dır. Onun dışında hayatınızda çoluğunuz, çocuğunuz, ananız, hayatınızdaki insanlar. Onlar sadece beşeri varlıklardır. Eğer bunun farkına varırsanız hayatınızın bütün iplerini elinize alırsınız canlarım. Tamam mı? Bizim secde edeceğimiz, tapacağımız ve başımızı eğeceğimiz tek makam Yüce Yaradan'ın makamıdır. Onun dışındaki herkes beşeri varlıklardır canlarım. Tamam? Bunun farkına vardığımızda yine diyorum o e, ruhsal uyanışa geçeriz ve bu e, akıl yoksunu, kurnaz, e, hani şey var ya, köylü kurnazı derler yani. E, sözüm ona kurnazlık yapan insanların gerçekten e, farkına varırsınız canlarım. Engeller kalkacak mı? Kalkacak. Yani. Şimdi peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Neyse şu iki taneyi alalım. Biz neyi bilip neyi fark, demek ki söyleyeceği bir şey yok. <laughs> Senin de söyle. Tamam sen de söyle. Sen de konuş hadi. Tamam sen de konuş. Şimdi şunları da açalım. Evet. Hmm. Şimdi bir kart daha alalım sevgili dostlarım. Bakın. Ben resmen bu kartlar benimle konuşuyorlar canlarım. Evet. Gelelim mevzumuza. Evet, şu anda aranızdaki mevzular, yaşadığınız durumlar neyse. Birincisi siz burada bu ilişki içerisinde çok fazla hayal kurup bu hayallerinizde yarı yolda bırakılmış ruhlarsınız canlarım. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında getirdiği so- e, getirdiği üzüntü, sonucun kendi kontrolü dışında getirdiği e, sonucun getirdiği üzüntü. Hadi bir cümle içine ha gayret Yasemin okuyacaksın, okumayı sökeceksin. Şimdi evet, burada bir hayal kırıklığı yaşamış mısınız? Evet, yaşadınız canlarım, tamam mı? Ve burada en büyük e, bu hayal kırıklığı yaşanmanın temelinde yatan sorun ise sizin kaygı bozukluğunuz canlarım, tamam mı? E, tasa geldi, kaygılanma kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmaktır. Ruhunuz, evet ruh bedeniniz, bu insanın ne kadar sahtekar, ne kadar yalancı, sizi kandırmaya çalıştığını, kendi çıkarlarını düşünün. Ruhunuz her şeyi hissediyor ama siz burada e, bunu bilmenize ve bunun için tasa çalıştırmanıza rağmen e, yine de bir umut diyerek e, bu insanla e, bir şeyleri sürdürmeye devam ediyorsunuz. Çünkü burada kendi bağımlılıklarınız var canlarım. Ve bu e, yaşadığınız süreçlerden dolayı şu anda birbirinize düşman olmuşsunuz canlarım. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike dedi. Şimdi siz bu insandan beklentiye giriyorsunuz ya, bu bunun hani bu da şey değil ki, bu da hissediyor zaten ne yapması gerektiğini. Yani bizim orada bir şey var yani <laughs> Ne ne derler? Yani şeyin farkında, yani her şeyin farkında bu insan. Tamam mı? Şimdi bakın e, şu anda bir ayrılık sürecindesiniz. Evet. E, bu insana duyduğunuz duygular gerçek bir aşk mı? Yani yaşadığınız şey evet bir aşk. E, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi canlarım. Şu anda bir iletişiminiz yoksa bu insanla iletişime geçecek misiniz? Evet. Havadis geldi, irtibat kurma, iletişim, haber beklenme, beklenilen bir havadis haberleşme dedi. E, şu anda aklınızdaki kişi evet sizi çok özlemiş. Özleme çekilen veya sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özleme çekilene erişmek dedi. Bu level'a ulaşmak için canlarım, sizin şu hakikat mertebesine gelmeniz gerekiyor. Gerçekle yüzleşme, tamam mı? Bir işin aslı esası hakikate er ya da geç ulaşma dedi. Eğer bu uyanışa geçerseniz, eğer bu insan size geldiğinde, size neden geldiğinde, yani nasıl söyleyeyim ya da şöyle anlatayım, durun. E, haksızlık yaptı ve siz bu insanı affettiniz. İkinci kez haksızlık yaptı, yine affettiniz. Üçüncü kez haksızlık yaptığında bir arkadaşım bir dur orada. E, ikimiz de birbirimizi bir sorgulayalım, bir yüzleşelim, bir birbirimizle bir iç hesaplaşmamızı yapalım derseniz orada uyanışa geçersiniz. Karşınızdaki insanın da uyanmasına vesile olursunuz canlarım. O hakikate ulaşırsanız kimsenin size saygısızlık yapmasına müsaade etmemeniz gerektiğini öğrendiğinizde e, bu insanla evet tekrar bir araya gelip bu olayı şifalandırırsınız. Hani yine söylüyorum, yaşadığımız her şey bizim aslında bir şeylere uyanmamızı, kendi öz saygınlığımızı kazanmamız için yaşadığımız durumlardır. Acı olaylardır maalesef. Hani e, kolaydan olmuyor. Yani diyor ki hayatta, yine aynı örneği vereceğim. Hayatta en e, kolay şey yemek yemektir. Onu da çiğnemeden yutamazsınız canlarım. Bir şeyler için evet sizin de çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bir şeylerin farkına varabilmek için kabule geçmeniz gerekiyor canlarım. Kafanızı şişirdim farkındayım. <laughs> Fazla uyanışlı, fazla şeyli. Hani bunda ne olursa bir nasihat olarak adletmeyin. Sadece kartların enerjisini okuyorum. Aynı zamanda yaşam koçu olduğum için ve bu hani tecrübelerimden dolayı bunları sizinle paylaşıyorum. Yani bir şey yüz defa yaşayıp aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemeyi bırakmalı. Gerçekten bu anlamda ilmine, bilgisine güvendiğiniz insanlardan bir bakım almanızı rica ediyorum. Bana gelin demiyorum canım. Kime güveniyorsanız. Yani önünüze gelen insanı lütfen şu, bir de hayatınıza filtre koyun. Her önünüze geleni dinlemeyin. Her önünüze geleni takip etmeyin canlarım. Ya ben dinlediğim müziklerde bile seçerim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani e, hayatınıza lütfen kalite getirin ki kaliteli bir şekilde yaşayın. E, yani şey, hayatınızı resmen çöplüğe çevirmeyin canlarım. Yani affınıza sığınarak söylüyorum. Ne kadar seçerseniz hayatınızın kalitesi o kadar artar canlarım. Frekansınız yükselmiş olur. Anlatabildim mi? Yani ruhsal uyanışa geçmiş oluruz sevgili dostlarım. Şimdi E, biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince. Öyle sizi derdinizle, tasanızla ortada bırakmıyorum. Bir e, sorunu çözebilecek bir e, şeyim varsa e, şifalandıracak, çalışmam varsa kesinlikle esirgemeden bunu sizlerle ücretsiz olarak paylaşıyorum sevgili dostlarım. Eski danışanlarım çok iyi bilir. Daha öncesinde bir saatlik seans yapıp resmen hayatınızda var olan ana rahminizden şu ana kadar sorunlarınızı şifalandırıyorum. İnanılmaz dua çalışmaları, o kadar çok insana katkı sağladım ki. Ama e, burada da maalesef şimdi ben de o dengeyi korumak zorundayım. O kadar çok suistimale uğradım ki canlarım. Milletin milyarlarca yaptığı şeyi ben ücretsiz olarak paylaşıyordum. Ki ben bunları öğrenmek için e, gerçekten deli gibi para akıtmış bir insanım. Eğitimlerini alabilmek için, şey yapabilmek için. Şimdi bu denge kaçtığı için ben de bir takım kısıtlamalar getirdim. Ama yine de yine söylüyorum. Yani kendine değer veren insanlar varsa, şifalanmak isterse buyursun gelsin. Canı gönülden e, bu konuda destek alırsa ben de canı gönülden bütün çalışmaları onunla paylaşırım canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır canlarım. E, hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.